Selamun aleyküm. Rabbimin rahmeti, bereketi, sıhhati, affı, afiyeti, hidayeti, inayeti üzerinize ve üzerimize olsun. Sivas Koyulhisar Karaçam Köyü Seyir Tepesi, şu çeşmeyi yaptırandan, yapandan, sebep olandan, emeği geçenden, destek olandan hepsinden Allah razı olsun. Köylümüz gerçekten bu konuda vefakar. Her yere çeşme yapıyoruz elhamdülillah. İnşallah niyetimiz halistir, halis olur. Gerçekten güzel bir eser olacak inşallah. Buralar yeşillenecek. Yılmaz Patacı buraya ağaç dikecek. Evet, burası harikalar diyarı bir memleket. Şu güzelliğe bakın. Yeşili, sarısı, kırmızısı, eflatunu. Her türlü rengi. Şimdi bu sene buranın <clears throat> çeşmesi ve düzlenmesi yapıldı. Rabbim nasip ederse buraya bir büyük bayrak dikeceğiz. Ondan sonra ağaçlandırması, nasıl olsa su geldi. Ağaçlandırmasını da yaparız. Yani güzel bir yer, gerçekten mükemmel bir yer. Harika, köyümüzü tepeden görüyor. Kim olursa olsun, ne olursa olsun, dini, dili, ırkı, mezhebi, cinsiyeti hiç fark etmez. Bu memlekete hizmet ediyorsa hepsinden Allah razı olsun. Bu vatan bizim, başka gidecek yerimiz yok. Bizim ne Amerika'mız var kaçacak, ne İsrail'imiz var gidecek. Bizim memleketimiz burada, burada doğduk, burada öleceğiz inşallah. Başka gidecek yerimiz yok, onun için memleketimize sahip çıkacağız. Gerçekten şu memleket harikalar diyarı bir yer. Ben seviyorum, sevmeyenler olabilir ama havasıyla, suyuyla, meyvasıyla, ağacıyla, kurduyla, kuşuyla. Bak şu gördüğünüzde tavşan elması. Yani bizim burada senenin 12 ayı meyve eksik olmaz. Kışın karın altında bu elmayı karı dök üstünden ye. Ali Acabal! Kolay gelsin Ali Acabal. Çobanımız bugün Ali Acabal. <clears throat> Ali Acabal, seni canlı yayın alacağım da bugün değil, yarın. Yarın seyret, yarın.
Akıyor akıyor. Güzel güzel. Allah razı olsun sebep olandan, destekleyenden, emek verenden, maddi manevi desteklerinden dolayı herkesten Allah razı olsun. Ali dayı! Ali dayı geliyorum, çay hazırla. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bundan sonra tüm videolarımız YouTube kanalımızda Turan Dündar adına seyredebilirsiniz. Allah'a emanet olun.